İnşallah yakında sana güzel bir sürprizim olacak Burak'cığım.
Simge?
Hı?
Bir altlar mı karıştırıyorsun sen yine?
Anne ne abartıyorsun ya? Dalmışım gitmişim, korkuttun. Asıl senin neyin var? Ne oldu, hayırdır?
Ah, hayır olsa bana uğrar mı? Kız, şu Canan'ı ara bakayım internetten iyice bana.
Neden?
Frax nichts. Yap kızım. Yedi ceddini öğreneceksin bana bu kadının. Nerede doğmuş, nerede yetişmiş, evlenmiş mi, boşanmış mı? İlk azı dişini ne zaman çıkarmış onu bile öğreneceksin bana. Alles tamam mı?
Allah Allah, neden? Nereden çıktı? Nereden esti anne?
Poyraz yönünden kızım.
Ne oldu? Neden istiyorsun ki?
Allah Allah, bu evde olanla ölenden geçilmiyor. Ay ne olduysa oldu canım. Aha! Kızım, bizim bu evde suyumuz ısınmadı mı? Yeni hedefimiz Canan değil mi? Senin modellik işini un yapıp ipe sermedi mi? E, onun için.
Ağırdan alıyor zaten. Bekle bekle şiştim burada.
Belki işimize yarayacak bir şey buluruz. Bulamasak da kadını tanırız. Ha? Hadi sen bana bir şey bul. Gerisini o güzel kafanı yorma. Ha? Tamam mı? Hadi ara bakayım şu motordan. Auf çocuğum, auf. Kız, buldun mu bir şey? He? Kız basınca çıkmıyor mu bu internete?
Anne detay istiyorsun, detaya bakıyorum işte. Her röportajı okudum, her bilgiyi okudum, yok bir şey.
Sen anlat, ben karar vereyim. Kimin nesi bu Canan?
Anne kadın S C R'sini ne yapacaksın? Yok zaten S C R'si falan.
Kız beni bile arasan bulursun orada. Allah Allah, nerede doğmuş bu kadın?
İstanbul'da yazıyor.
Kız anket mi yapayım, tek tek mi sorayım, anlatsana.
Üf, anne dergiye ne zaman başlamış, ne yapmış oralarda falan falan, yani başka bir şey yazmıyor. Öncesine dair bir bilgi yok.
Ya bu kadın nerelerde bulunmuş?
Bir ara Almanyalarda bulunmuş.
Ne zaman?
İşte on yedi yaş civarında falan. İki sene kalmış işte orada. Ondan sonra da geri dönmüş. Dışarıdan da okulunu okumuş. Üniversite sınavlarına falan girmiş. Biliyorsun hırs yapmış yani. Zaten hala da hırs. Sonra da...
Ee, neden? Sen bir şey mi öğrendin?
Ee, yok kızım, yok bir şey.
Ya ne o sonra bir tane daha var, o daha komik. Heh, hani bu e, gülmek bulaşıcıdır muhabbeti var ya.
Ne?
Heh, onunla ilgili bir tane mal, onu kalk sen gel burada yapmaya çalış. Metroya giriyor bir tane böyle. Sonra metroda bir anda başlıyor gülmeye. Tabii herkes buna bakıyor ne yapıyor diye. Bu böyle gülüyor falan falan. Sonra oradan bir adam çıkıyor. Sen bana mı gülüyorsun lan diye adama bir dalıyor baba ya. Ya sen önce bir bak ya nerenin metrosundasın.
Ay, benim kocamın yüzü gülüyor maşallah. Neye gülüyorsunuz?
Hiç bir video izlemiş de Hakverdi, onu anlatıyor. Gülmek de mi parayla canım? Allah Allah. Geyik yapıyoruz işte.
Ay aşk olsun kocacığım, senin yüzün gülsün de. Anlat çocuğum, sen anlat, ben bir içeri bakıp geleceğim hemen.
<laughs> Allah'ım ya. Ya daha neler neler var ya baba.
Eğer oysa da çok değişmiş anacığım. Değildir ya, nasıl olsun? Ee, Leyla'nın defteriyle işi ne peki? Belki Leyla'ya sürpriz falan yapacaklar iş yerinde. Ay, o da saçma. Of. Yok yok. Benim emin olmam lazım. Da nasıl?
He, hayırdır hatun?
Ben dinleniyorum öyle tatlım. Ee, sen bugün neredeydin?
Avludaydım.
Gene o. Ay benimki de öyle soru işte. Laf olsun.
Ben bir duş alayım da kendime geleyim.
Yap tabii yap tatlım.
Vallahi de aynı, billahi de aynı. Nezihe'nin numarası, Canan'ın numarası.